Depresyon bir duygu durum rahatsızlığı, çökkünlük demek. Bu rahatsızlıkta muayene ettiğimizde en çok dikkati çeken alanlardan bir tanesi de çökkün durumdaki insanın düşünce özellikleridir. Depresyondaki insan olumsuz düşünür, karamsardır, kötümserdir. Olayların, resmin, içinde bulunduğu geçmişteki veya gelecekteki durumların en kötü taraflarını öne çıkarır. Ve kendisini hep sorumlu tutar ve bu sorumluluk aslında kendini suçlayıcı düzeye kadar çıkabilir. Mesela işler kötü gittiyse, çocuklar mutsuzsa ya da herhangi bir yerde bir yanlışlık varsa hep kendi hatasından kaynaklanmış gibi kendini zedeleyici bir düşünce içeriği ortaya çıkar. Herkes dönem dönem olumsuz düşünebilir. Ancak depresyondaki insanlardaki bu olumsuz düşünce içeriği direngendir, süreklidir ve açıklamalarla iknaya yatkın değildir. Depresyondaki insan kendisini başarısız bulur. Bu gerçek objektif değerlendirmelerin ötesindedir. Yapmış olduğu iyi şeyleri göz ardı eder ve sadece yapamadıklarını veya ulaşamadıklarını düşünmeye başlar. Depresyondaki insan düşünce süreci de yavaşlamış bir insandır. Çoğu kez düşünce akışında bir amaca dönük düşünmekte tutukluk, aksaklık vardır. Bütün bunlar aynı zamanda depresyondaki insanın karar vermesini de çok zor hale getirir. Kendisini sürekli suçladığı ve olumsuz düşündüğü için karar vermek çok korku verici bir deneyimdir o insanlar için ve sürekli ertelerler. Depresyon insanı aynı zamanda gelecek düşüncesini de oluşturamaz duruma gelebilir. O insana sorduğunuzda işte haftaya ne yapacaksın, gelecek ay ne yapacaksın gibi şeyler sorduğunuzda size bir şeyler söyleyemez, kendi hayat ajandasını dolduramaz. Şunu da belirtmek lazım. Depresyon rahatsızlığı eğer ağırlaşır veya melankolik boyuta doğru giderse bu düşünce bozulmaları sarsılmaz bir inanç haline, yani hezeyan durumuna dönüşebilir. Bu da rahatsızlığın tehlikeli bir noktaya geldiğinin işaretidir. Kendisini bu dünyada bir fazlalık, çevresine ve sevdiklerine karşı sadece bir yük olduğu inancına kapılıp kendine zarar verecek eylemlere yönelebilir.
Son olarak söylemek istediğim, depresyondaki bu düşünce semptomları, belirtileri iyileşme sırasında görece daha geç düzelen, duygu halinin, bunaltının, uykunun düzelmesinden sonra en son düzelen kısmıdır. Onun için buradaki iyileşmeyi, kendilik algısını ve düşüncelerin düzelmesini biraz sabırla beklemek lazım tedavi sürecinde.